Her dem ey, her dem ey zalim felek, sineme dokunma benim, benim. Ah her dem ey, ah her dem ey zalim felek, sineme dokunma benim, benim. Taş mı sandın, taş mı sandın yüreğim kal'am bedenim. Her dem ey zalim felek, sineme dokunma benim. Taş mı sandın yüreğim kal'am bedenim.
Ah aman, ah aman, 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 aman zalim bir zaman. Ah gider o yara haber, ah gider o yara haber, yar da yanar bir zaman. Ah aman, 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 aman. Tenha gecelerde, tenha gecelerde beni eyler müteselli. Tenha gecelerde beni eylesin teselli. Baykuş sesini, baykuş sesini bülbül şeyda haya değişmem. Tenha gecelerde ben eyler müteselli, baykuş sesini bülbül şeyda ah, haya değişmem. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzadıram elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzadıram elim yetmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Kınıfır bedreng olur, aşka düşen denge olur. Karanfil bedreng olur, aşka düşen denge olur. İsterim başıya gele, ah bir gele, bak bir gele, göresenlere Olur. İsterem başya gele, ah bir gele, oh bir gele, göresen ne renk olur. Kan gelir her gözyaşımdan gülüm aman, ne çektim cahil başımdan. Kan gelir her gözyaşımdan gülüm aman, ne çektim cahil başımdan. Tutacak dalım kalmadı ağlarım, can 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 ateşinden. Tutacak dalım kalmadı ağlarım, can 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 ateşinden. Kınıfır bedreng olur, aşka düşen denge olur. Karanfil bedreng olur, aşka düşen denge olur. İsterem başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen ne renk olur. İsterem başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen ne renk olur.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Urfa yöresine ait son günlerde çok sık duyduğumuz güzel türkülerden birisi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Zaman zaman yönetmeniniz Mersin'den de görüntüler aktardı izleyicilerimize siz bu türküyü seslendirirken.
Ne güzel olmuş Mersin manzarası, harika.
Tam bir klip havasında oldu.
Değil mi?
Gerçekten. <laughs> Yönetmenimize de teşekkür ederiz. Mersin görüntüleriyle bambaşka bir hale büründü.
O zaman kay.
Elbette ki sevgili Hasan, tebrik etmek lazım.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.